Pardon, rahatsız ediyorum. Ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Bütün kitaplarınızı okudum.
Hı. E, yalnız <laughs> şöyle bir şey var. Benim bir tane kitabım var ama on kere basıldı. Onun birden okudunuz o zaman.
Hanımefendi, biriyle karıştırdınız galiba. Çünkü bu dostumun kitap filan yazdığı yok.
Olur mu canım? Her yerde koca koca resimleri var. Artık saklanamazsınız. Bir imza rica edebilir miyim Gölge Bey?
Hanımefendi şöyle diyeyim. Şu an bir konuşmanın tam ortasındayız. So- sonra atalım mı, olur mu?
Sadece bir imza ne kadar vaktinizi alabilir ki?
Anladım fakat ben size dürüst olayım o zaman. Ee, şu anda çok önemli bir konuşmanın ortasındayız. Biraz da asabım bozuk benim. Yani
Yalnız okurlarınız da çok önemli. Keşke hiç ortaya çıkmasaymışsınız. Saygısız insan.
Ne oldu? İmzalamadı mı kitabı?
Ama lazım değil o terbiyesiz herifin imzası.
Terbiyesiz mi? Gereksiz bir şey mi söyledi yoksa?
Asıldı bana utanmaz adam.
Ne?
İmzalarmış da öpücük istermiş.
Ben şimdi ona gösteririm.
Ne yapıyorsunuz ya? Saçmalamayın. Oturun, oturun. Rezillik çıkmasın burada. Ben biliyorum onun yumuşak karnını. Siz bana bırakın. Garson.
Buyurun, ne vereyim ablama?
Bana dört beş tane balyoz, birkaç tane de genç adam lazım.
Buyurun abla.
Bak Tuna, benim Deniz'le konuşmam lazım. Bir konuşsam içim çok rahat edecek. Kazadan dolayı bir affetse beni var ya, başka bir şey istemiyorum. Bu, bu vicdan azabı var ya, bu vicdan azabı. Yani sabahtan beri içeride konuşuyorsun. İlk defa sana bir şey anlatıyorum, insan bir tepki verir değil mi? Vay, işlendin mi? Eyvallah.
Onun ne suçu vardı lan? Kim yaptı lan bunu? Olur mu böyle şey ya? Kim yaptı lan? Kızım ya. Kızım. Parçası.
Ne yapsak? Polise mi haber versek ha?
Son görevimizi yerine getireceğiz şimdi.
Son görev?
Vay be. Güzel mahalle.
Yeter mi bu kadar?
Yeter herhalde.
Amortisörü çalışıyor hala bak. Dışarıda kaldı bu. Ya,
Şey yani toprak kabul etmedi ya.
ya ne alakası var ya? Biz bunu az kazmışız ya, ondan lastik kaldı.
Ee, şey bak benim bildiğim bir şey var. İlk toprağı senin atman gerekiyor.
Biliyorum.
Yavaş.
Daha fazla görüp moralim bozulmasın diye yani hızlı hızlı gömelim istedim ya.
Teşekkür ederim. Güzel kızım benim be. Daha sen de yirmi bin kilometre yapacak. Beş sınır. Bir sürü ülke gezecek. Hepsi hayal oldu be.
Keşke ertelemeseydin ya hayallerini.
Keşke.
Ama bazı şeyleri yeniden yapma şansın var ya. Çok üzülme.
Başka motorlara. Hayatta olmaz.
Niye olmasın ya? Sonuçta iki teker. Ayağını yerden kessin yeter.
Anlayamazsın. Sen anlayamazsın. Sen bu motorla bir viraja girerken onun sana verdiği hissi anlayamazsın. Sen bu motorun egzozundan çıkan sesin nasıl olduğunu anlayamazsın. Sen bu motorun, tamam mı? Egzozundan çıkan buharın yaptığı buğuyu anlayamazsın. Ben anlarım.
Evet, anlayamam.
Tamam.
Ama bak ikimizin de çok iyi bildiği ve anladığı bir şey var. Sevmediğin birinin yanında zorla duramazsın. Sabahtan beri bunu yapmaya çalışıyorsun. Beni eğiliyorsun, oyalamaya çalışıyorsun. Bunu biliyoruz ikimiz de. Ama sen ne yaparsan yap benim Deniz'e gitmem lazım. Anlatabildim mi? Deniz benim için çok kıymetli. Bak, düşünsene ben Deniz'le konuşamıyorum. Kazadan dolayı beni bir türlü affetmiyor. Ben mahvolurum Tuna. Paramparça olurum ya. Deniz benim çocukluk kahramanım. O benim için çok önemli. Bana kattıkları, beraber yaşadıklarımız, anılarımız. Bak ben bunları silip, Deniz'i gömüp, üstüne toprak atıp gidip yeni bir hayat kuramam. O yüzden benim oraya gitmem lazım. Deniz'i görmem lazım. Tamam. Sen elinden geleni yaptın. Ama gideceğim.
Tamam. Ama sadece göreceksin, konuşmayacaksın. Söz ver.
Söz. Hadi kızını gömelim de gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.